10 UC'yi nasıl aldık bedavaya onu size gösteriyorum burada. Artı biliyorsunuz ki Lipton çayları var. Bu çayların arka kapağında UC var, onar tane. İşte bunu nasıl bozdurabilirsiniz? Videoda gösterdim. Artı 5 adet daha var. O 5 adeti de resim olarak aralara sıkıştırıyorum. Orada görürseniz zaten alabilirsiniz. Bir de açıklanacak 60'ar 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 UC çekilişimiz var. Yani 4 kişiye UC vereceğim. Bilginiz olsun. Tam tamına 4 kişiye 60'ar UC vereceğim. Bunun da çekilişi yapılıyor. Lütfen izleyin. Şimdi videomuza geçelim. Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber Lipton veya Pepsi üzerinde olan kapakların altında olan UC'leri nasıl, nereden alabiliriz onu size göstereceğim. Ve bir de çekiliş yapıyorum. 4 kişiye 60'ar UC vereceğim. Adam başı 60 60 60 UC vereceğim. Çekilişleri videonun sonlarına doğru nasıl olacağını 2 hafta içerisinde açıklanacağını söyleyebilirim. Nerelere abone olacaksınız veya nerelere takip edeceksiniz. Bu arada bu 10 UC'yi almanızı tavsiye ederim. Çünkü bazı arkadaşlar alamıyor. Bu 10 UC'yi aldığınız zaman işte öyle böyle nasıl alınıyor onu size göstereceğim. Mesela benim burada gördüğünüz gibi 71 UC'm var. Birazdan bu 71 UC'm birazdan 81 olacak. Ve bu arkadaşlara videonun aralarında sıkıştıracağım. Ve alan arkadaşlara rica ediyorum. Aldığınız zaman yorumlarda aldım yazın arkadaşlar. Burada yalan konuşmanın bir anlamı yok. 10 UC beni de zengin etmez, seni de etmez. O yüzden alan arkadaşlar lütfen lütfen yorumlara yazsın abi. Bilginiz olsun ben aldım diye. O aralara sıkıştıracağım. Videonun arasına sıkıştıracağım. Alan kendisi iyi olur. Kendisi için. Evet, şimdi bunu telefondan çektim. Öyle diyeyim size. Mesela burada telefondan çektim. Öncelikle şöyle söyleyeyim size. Boş yok kazandırıyor değil, kazandırıyor yerine gireceksiniz. Kazandırıyor yerine girdiğiniz zaman, tamam mı? Bu kazandırıyor'yu indiriyorsunuz abi. Ondan sonra Lipton bakın şu kapak olarak, bakın şöyle göstereyim size. Kapağı görüyorsunuz. Şeyde göstereyim. Bu Lipton'un kapağı. Lipton'un kapağının altında şu kısımlarda kardeşim. Kısımda bakın altında şöyle bir şifre var. O şifreyi getiriyorsun. Bu kazandırıyor, indiriyorsun. Tamam mı? Bak şu anda indiriyorum kazandırıyor. Evet, gördüğünüz gibi kazandırıyor, indiriyor. Evet. İndiriyor şu anda.
Ve yalnızca bu sefer diyoruz. İndiriyoruz. Buraya işte nasıl yapıldığını baktım. Okut kazan diyor. Burada arkadaşlar Pepsi olabiliyor. Ondan sonra Lipton olabiliyor. Ondan sonra bu kolaların altında, kapağın altında bir küçük şifre var. O şifreyle zaten bunları kazanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Nasıl bozduracağınızı da size göstereceğim. Evet, okudum, kabul ettim diyorum. Evet, buraya girdik. Gördüğünüz gibi. Giriyoruz buralara. Biraz buralara bakıyoruz ne kampanyalar var diye. Bunlar hepsi kampanya bu arada arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hepsi birer kampanya bunlar. Bakın burada değil. Bak mesela Pepsi. Ondan sonra Turko. Hepsi burada altında, kapakların altında UNUC var. Boş yok diyor. Bak burada işte. Bizim aradığımız şey burada. Evet, şunları görüyorsunuz. Bakın kapağın altında okutmaya çalışıyorum. Okumuyor ama elimle yazıyorum en sonunda. Burada kapağın altındaki şifre bu. Görüyorsunuz, bu bir şifre. Ve bu şifreyi oraya okuttuğunuz zaman, tamam mı? Oraya okuttuğunuz zaman size 10 UC verecek. Kusura bakmayın, nezdeyim. Şu anda burada okutuyorum. Görüyorsunuz, şifrelerimi yazıyorum burada. T3, ondan sonra Y yazıyoruz abi burada. Önce video çektim, ondan sonra. Çünkü telefonu ayrı çektim. Şimdi ayrı üzerinden bir tane çekiyorum. Size gösteriyorum nasıl yaptığımı diye. Bir şekilde bir şeyler yapmaya çalıştık burada. Çünkü görüntüyü ayrı alıyorum, bunu ayrı alıyorum. Çünkü bunları yapman için Elgato olması lazım. C, D, C. Oldu gördüğünüz gibi. Evet, 10 UC geldi. Gördünüz mü? 10 UC kazandınız diyor. Evet, şimdi hediye cüzdana at diyorsunuz. Cüzdana attı. <coughs> Cüzdana attı. Evet, görüyorsunuz. Aç diyeceğiz. Tekrar gireceğiz. UC'nin kopunu burada. Bekleyin. Evet. Bir dakika, cüzdanına bakacağız. Bakın bir adet UC var burada. Evet, görüyorsunuz.
Ve bundan bende 5 adet var arkadaşlar. 5 tane bundan bende var. Bunu videoların arasında, yani bu videonun arasında sıkıştıracağım tek tek. Bunu zaten görenler alırsa abi ben aldım diye yazsın lütfen. Yani 10 UC ne seni ne başkasını zengin etmez. Aldığınız zaman abi ben aldım desin. Bilginiz olsun. Şimdi onları da size göstereceğim. Göstereceğim ama sonradan üstünü karalayacağım. Videonun içerisine koyduğum zaman onu atlatarak izleyenler zaten bulamayacak. Onu size söyleyeyim. Atlatarak izleyenler zaten bulamayacaklar onu. Onu ben size söyleyeyim. Yani kurnazlık yapan zaten hak etmiyor. Bilginiz olsun. Evet şimdi onu da göstereceğim size kardeşlerim. <coughs> Evet görüyorsunuz. Bazı arkadaşlar hepsini aynı sanabilir diye de göstereyim. Tek tek göstereyim. Şöyle alalım üstünü. <coughs> Şöyle alalım da üstünü ben kapatırım. <laughs> Şimdi bakın arkadaşlar, bu bir. Bakın. Son harflerine bakın sadece. Bu 1. Bu 2. Bu 3. Bu 4. Bu da 5. Görebiliyor musunuz? Bu da 5. 5 tane burada var. Bu 5 tane de videonun arasına sıkıştıracağım. Alan zaten kendi kazanır. 60 tane yani 5 50 UC ediyor. 50 tane UC ediyor. Evet şimdi UC'mizi nasıl alacağız ona bakalım. Bunları aldığınız gibi orayla bozdurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi aldığımız 10 UC'mizi bozduracağız. Hesaba göndereceğiz. Burası görüyorsunuz. Burası 10 UC. Burası Midas Boy. Midas Boy'u biliyorsunuz. Midas Boy'a hesap alarak girebilirsiniz. Yani burada bir kendinize kayıt açmanız gerekiyor. Açtığınızda sonra şuraya app'ine geliyorsunuz. Bakın benim zaten ID'm burada. Benim hesabımda 71 UC vardı. Hatta gene göstereyim size kardeşlerim. Hemen şöyle. Görüyorsunuz hala 71 UC var. Evet tekrar buraya gelelim. W H H R U T U J I. İyidir ama. Küçük J herhalde. Ötekisi de küçük J. Bir dakika bakayım. Küçük J var mı? Evet varmış. Evet görüyorsunuz. Evet oldu. Yani güzelce girersek demek ki oluyor. Bakın gönder diyoruz. Bakın Miko Oyunda diyor. Bakın gönderici. Evet gönderdi. Satın alımı başarılı. Bakalım abi. Evet görüyorsunuz 81 UC olmuş. Evet görüyorsunuz burada 81 UC var. Ve de araya 5 tane onlar UC videonun arasına sıkıştıracağım. Atlamadan izleyen arkadaşlar alacaktır. İzleyen arkadaşlara şöyle söyleyeyim. Eğer aldığınız zaman lütfen yorumların altına yazın. Abi ben aldım veya abi aldım. Artı size şöyle bir şey söyleyeyim. Evet sezon 18'de de Royal Pass çekilişimiz olacaktı. Da olacak. Çünkü her sezon Royal Pass çekilişimiz oluyor. Ama bu sefer 4 kişiye 60'ar UC dağıtacağım. Bu 4 kişi dediğim kuralları yaparsa, mesela şuraya şuraya katıl diyeceğim. Ya da şuraya şuraya şunları yap öyle katıl diyeceğim. Çünkü ben bu arkadaşları göreceğim. 60 UC biliyorsunuz 8-9 TL. 4 kişiye vereceğiz. O 4 kişi de tabii ki bize güzel iyilik yapacak ki karşılığında biz de alabilelim. Bana abone olacaksın kardeşim. Ondan sonra TikTok başladık biliyorsun, TikTok'a da girdik. TikTok'uma abone olacaksınız. Ondan sonra kız arkadaşımın YouTube hesabı var. Ona abone olacaksınız. Instagram'a olmak isterseniz veya Discord'da olmak isterseniz o sizin keyfiniz bilir. Şimdi tam olarak nerelere abone olacaksınız onu göstereceğim. 2 hafta içerisinde de kimler kazandı çekilişi o da açıklanacak, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar 60'ar UC arkadaşlarımıza vereceğim dedim ve çekilişin kurallarını açıklıyorum. Burayı iyi dinleyen, abi çekiliş neydi? Neden katılamadım? Neden edemedim diyen arkadaşlarımız için lütfen burayı iyi dinleyin. Bazı arkadaşlar biliyorsunuz ki öteki çekilişte bazıları kendini kurnaz sandı. İşte kazanamayan arkadaşlar tek tek tekrar tek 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 çıktı. Ama şunu bilin ki zaten benim yanımda dostlarım, kardeşlerim var. Burada beni izleyen kardeşlerim her zaman yanımda. Ben biliyorum. Ben bunlar için her sezon elimden gelirse 60'ar UC vereceğim. Elimden gelirse 300 UC vereceğim. Her sezonda da Royal Pass alacağım. Çekiliş yapıyorum her sezon. Şu anda YouTube'dan ben bir şey kazanmıyorum. Geçen kazandığım gelirimi de YouTube'da 2 kişiye 17 sezon Royal Pass aldım zaten. Videosu da duruyor. İzleyebilirsiniz. Yani yalan yok bizde. Ne varsa odur abi. Her neyse şimdi kuralları size göstereyim.
Evet, öncelikle bana bir kere abone oluyorsun abi. Tamam, bana bir kere abone oluyorsun. Ondan sonra buraya geliyorsun. Burada benim kız arkadaşımın, bakın kanal kısmına geldiğiniz zaman, tamam mı? Kendi kameramı şuradan bir götüreyim. Ben kendimi bir alayım. Evet, kanal kısmına geliyorsunuz. Burada kız arkadaşım var. Kız arkadaşımın kanalına geliyorsunuz. Bir kere durun. Bir kere şöyle abone oluyorsunuz. Tamam mı? Tümünü açıyorsunuz. Şurada videosunu 2 dakika izliyorsunuz abi. Videosunu 2 dakika izlediğiniz zaman abone olursanız daha süper olur. Çünkü bir sıkıntı yaşamazsınız. Her neyse, bunu tekrar alalım buraya. Arka perdeye çıkmış, sıkıntı değil. Ondan sonra buradan geldiğiniz zaman burada dediğim gibi ben varım. Bana burada abone olursanız çok güzel olur. Bu 6000 olursa gelecek sezon Royal Pass dağıtacağız ama içinden dediğim gibi tekrar 60'ar UC dağıtacağım. 4 kişiye 60 UC vereceğim. İsteyen Instagram'ıma takip edebilir, isteyen Discord'uma gelebilir. İsteyen Discord'uma gelirse zaten olur. Ama TikTok'umu takip edin abi. Burada benim TikTok hesabım var. Ya böyle işte komik komik videolar atıyorum, bir şeyler atıyorum falan filan. Yani orada beni takip eden kardeşlerim görüyorsunuz tek tük takipçimiz var. İlerleyen zamanda biliyorum ki Instagram'ı, TikTok'umu da yükselteceğimi biliyorum. O yüzden sıkıntı değil. Gelmek isteyen, bana destek çıkmak isteyen, her zaman desteğinize ihtiyacım var kardeşim. Gelip sonradan çıkan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Yapacak bir şey yok. Demek ki onlar art niyet için geldiler. Kazanamayınca arkamızdan küfür ettiler, gittiler. Arkadaşlar iki kişiye vereceğiz. Bu şanstır. Şansına çıkarsa olur, şansına çıkmazsa olur. Yani diyelim bana çıktı. Ben o adamı eğer seviyorsam orada dururum. Videolarını seviyorsam orada dururum. Ben kanalımı boş bırakmıyorum. Elimden geldikçe video çekiyorum. Bakın abi, elimden geldikçe PUBG videosu çekiyorum. Elimden geldikçe farklı videolar çekiyorum. Kanalımı boş bırakmıyorum. Yani ben neysem oyum. Herkesin yorumuna cevap veriyorum. Herkese güzellikle konuşuyoruz. Herkese neyse koyuyoruz abi. Herkese cevap veriyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz bir like atmayı lütfen lütfen unutmayın. Lütfen. Dediğim gibi UC'leri şimdiden alana hayırlı olsun. UC'leri nerede bozduracağınızı biliyorsunuz. Size UC kodlarını şimdi videonun arasına sıkıştırdım. O videoyu zaten izleyen arkadaşlar alacaktır. Kurnazlık yapanlar da göremeyecektir daha doğrusu. Çünkü videonun orada altyazı gibi çıkacak. Bilginiz olsun. Hoşça kalın. Bye bye. Öpüldünüz.